Herkese hayırlı işler. Zirve programında e-faturaya tabi mükellefin gelirlerini ve giderlerini zirvede yevmiye kaydı haline nasıl getireceğiz? Bugünkü konumuz bu. Giriş yap. Tamam. Şifre nerede?
Önce satışları indirelim.
Hı. Şubat ayını indireceğiz.
Evet.
Hı.
Şubat 1'i seçiyorum.
Tamam.
Altında da Şubat 28'i seçiyorum Emine Hanım.
Litreli. Kaç sayfa?
Şuna 300 diyelim.
300 ne demek? 300 sayfa gördün mü?
Hayır. 300 sayfa değil. Yani 300 tane fatura varsa tamamını görelim diye.
Değildir.
Şimdi senin kaç tane fatura?
Bol bol, bol bol seçtin yani.
Aynen. Kaç tane faturamız var bizim burada? Bizim 154 tane kaydımız var. Yani 154 tane faturamız var burada.
Ha, tamam, anladım. Tamam.
Tevkifatlı var mıydı?
Tevkifatlı yok da 0 KDV'li var.
Tamam. Zaten Excel'e atacağız da sıkıntı yok.
Solda ne? Ha.
Sipariş no'nun yanında tamamını. Şurada tamamını seçtim.
Ha, tamamı manasına geliyor. Tamam.
Sonra işlemler diyor. İşlemlerde de diyor ki bana
İşlemler sağda.
rapor indir diyor.
Rapor indir Excel. Tamam.
Aynen. Rapor indir. Tekrar buradan giriyorum. Şubat ayını seçiyorum.
Yine Şubat.
Aynen. Az önce biz bilerekten onu kontrol amaçlı girdik. Yani az önceki şey yere.
Tamam. Ha, olmayacağını biliyorduk yani.
Aynen öyle.
Tamam.
Sonra burada diyor ki Excel indir diyor.
Tamam.
Excel indir kısmına rapor oluştur.
Tamam. Tamam. Tamam.
Rapor oluşturuluyor.
Peki.
Buraya tıklıyoruz. Rapor henüz oluşmadı. Dur bakalım.
Raporu göster.
Raporu göster diyelim.
Var işte orada.
Birkaç dakika şey bekliyor.
Sürüyordur. Tamam.
Yok. İndi.
İndi mi? Ha, yukarıdan indirilen bölümüne gidiyor yani.
Evet. Aynen. Raporu göster deyince indirilen bölümüne gidiyor. Oradan da açıyoruz bu kısmı.
Rapor.
Yes.
Dur.
119.
Şimdi doğru bir şekilde aktarıldığını kontrol etmiş olduk.
Bir tane daha kontrol edelim mesela.
Tamam.
Derya. Açıyorum faturayı. Kaçmış? ARS 273. ARS
273. 273. Dur sen.
273. Yukarıya çıkın. Şöyle. 273 ARS şu. Derya Matrahı 253 50, KDV'si 46 50, genel toplamı 279.
Fişleri bu şekilde bir aylık işlemişseniz bu şekilde böleceksiniz. Evrak numarasına göre değil, günlük periyotlara göre işleyin. 10 günlük işleyin ve böl deyin.
10 günlük bölmek istiyor musunuz? Evet, istiyoruz. 3 adet fiş oluşturuldu. Tamam. Yine tamam. Şimdi bakalım. 3 adet fiş oluşturulmuş. Satışlardı. Birisi bu. Burada bir tane daha var ama bu alışlar. Birisi bu. Tamam. Bu yine alışlar. Diğer fişimiz şu. Evet. Ve diğeri de bu. Satışlarımız bu. Bu da tamam. Şimdi bir tane giderimiz, bir tane gelirimiz. Tamam. Gelirin bir tanesi kaldı. Onu da halledelim. Kapat. Aktarılması gereken bir tanesi kaldı. Buraya tıkla. Bu bizim dijital fatura düzenleme programından indirdiğimiz ilk andaki hali. Toplamı burada görünüyor. Şu şekilde yapınca ortalamasını alıyor kendiliğinden ve toplamı burada gösteriyor. Excel sayfasını zirveye aktarmadan önce, yani sütunlardaki rakamları yerine yazmadan önce Excel'deki sütunları bu şekilde yazın. Birinci sütunda tarih varmış. Evraklar ikinci sütundaymış. Açıklama 3'te. 6'da %20'lik KDV varmış. 7'de %10'luk matrah varmış. Bu şekilde yazın. Sütun bilgilerini fatura Excel bölümüne girdikten sonra Excel tanım tablolarını aç deyin. Sonra buradaki bilgileri buraya yazın. Bakın buradaki bilgileri aynen buraya yazacaksınız. Bir de ne varmış? Evrak tarihi. Birinci sütun. Gördünüz mü? Evrak numarası. Evrak no. İkinci sütun. Açıklama üçüncü sütundaymış. Bakın orada yazıyor. Açıklama cari adı no. Üçüncü sütun. Şimdi TC'yi nereye yazacağız? Ona bakalım. 4. Şurada vergi kimlik TC yazıyor. 4'ü buraya yazacağız. Buraya zaten dördüncü sütun olduğunu yazmıştık. Sonra alt satıra geçiyoruz. Evrak türü bu nedir? Satışlarımız. Satış yazıyorsunuz oraya. Kapatılacak ana hesap kodu 102 bizimki. O şekilde yazıyoruz. 102 borçlu olacak. Doğru, öyle yazıyoruz. Alt hesap otomatik oluşturulsun mu? Hayır diyoruz. Çünkü kafasına göre bir sürü hesap, alt hesap oluşturuyor o zaman. Kapatılacak hesap kodunun detayı da 102.01. Gelelim asıl mevzuya. Şurası önemli. Buradaki ayar önemli. Tutar tanım listesi, matrah ve KDV tutarları. Bunu güzelce yazarsanız Excel'deki bilgileri sizin için güzelce zirveye aktarıyor. Matrah tutarı sıra no.
Şimdi bakın. 5. sütunda %20 matrah varmış. Burada ne yazıyor? Matrah 5. Bir de %10'luk matrah varmış. Bakın burada. Matrah, matrah. Hangi sütundaymış? 7. Alt sıraya da onu yazmışız. Matrah 7. Peki matrah nasıl olur? Alacaklı olur. Matrah hesap detay kodu 601 ile 602, onu da yazdık. Bu programda kendiliğinden vardı. Silelim. Çünkü bizim işimize yaramıyor. Tanım tablolarını kaydet. Evet. Sildik. Kafa karıştırmasın diye sildim. Şu andaki hali bu. KDV de ilgili KDV 600.01 satışların %20'liğin KDV'si, hesaplanan KDV'si 391.01, 600.02 %10'luk satış matrahının KDV'si de 391.02. Bir de bu mükellefin KDV'siz satışları var. KDV'siz satışlarını da buraya yazın. Matrah muhasebe hesap kodları tanımları. Şuraya da yazsaydınız olur muydu? Belki de olurdu. Ben denemedim. Siz deneyebilirsiniz. Çünkü bu iki satırı nasıl alıyorsa belki bunu da alır ama almaya da bilir. Neden? Çünkü buraya bunu yazdıysan KDV hesap kodunu da yazman gerekiyor diyebilir. KDV hesap kodunu da biz yazamayız. Yazmayınca da bu satır çalışmayabilir. Ama bu şu şekilde çalışıyor. KDV'siz satışınız varsa matrah muhasebe hesap kodlarına 600.04'ü yazın. Bu KDV'siz satışın hesap kodu. Muhasebe hesap kodu bizde. Şuradan da göstereyim. Hesap planına tıklayın. Hesap planımız bu şekilde. Gördüğünüz gibi 600.04 KDV'den muaf ticari mal satışları. Yani ihracat faturalarımızı ifade ediyor. Şu şekilde olmasının sebebi, siz böyle yapmayın tabii ki. Sebebi bu mükellef başka bir mali müşavirle çalışmayı bırakıp bize geldi. O mali müşavirin hesap planında 600.01'ler bu şekilde kaydedilmiş. Hemen yukarısındaki de bizim başka bir mükelleften kopyaladığımız şekli. Şimdilik böyle kalsın ama ben sonra muhtemelen bazılarını sileceğim. Ben sonra karar vereceğim. Ya 600 boşluk 20 olan şu kendi hazırladığımı kullanacağım. Yahut da diğer mali müşavir arkadaşın hazırladığı şekliyle 600.01'i kullanacağım. Bunları buraya nereden yazdık? Bakın tam da buradan yazdık.
Size alışları nasıl aktardığımı da göstereyim. Bu bir fatura sisteminden olduğu gibi aktardığımızda, yani düzenleme yapmadan önceki hali, ne kadar ne aldıysak, ne kadar giderimiz varsa bir fatura aracılığıyla hepsi burada. Bu da zirveye aktarabilmemiz için getirdiğimiz Excel tablosunun son hali. Bu şekilde zirveye aktarabiliyoruz. Bunun adı da sayfa 1 olarak yazılmış. Şimdi size zirvedeki ayarlarını da göstereceğim bunun. Bakın, birinci sütunda ne var? Tarih. İkinci sütunda ne var? Fatura numarası. Fatura Excel'den yine giriyorsunuz. Excel tanım tablolarını aç diyorsunuz. Buraya girdikten sonra bakın, evrak tarihi birinci sütundaydı. Buraya 1 yazıyorsunuz. Evrak no da ikinci sütundaydı. Buraya da 2 yazıyorsunuz. Sonra aktarabilmesi için mutlaka ticari program adına istediğiniz herhangi bir ismi yazıyorsunuz. Ama şuradaki sayfa 1, sayfa 1 demin gösterdim ya, Excel tablosundaki sayfa adıyla birebir uyumlu olmak zorunda. Satışlarda gösterdiğim aynı mantıkla bunu da hazırlıyorsunuz. Sadece %20'lik alışları var. Bu şekilde hazırladık ve işlemimizi yaptık. Bu sayfadayken aktarma işini nasıl yaptığımızı da göstereyim size. Doğru sütunun olduğu yeri seçiyorsunuz. Bir isim veriyorsunuz. Buraya sayfa 1 ise Excel'deki adı sayfa 1 yazıyorsunuz. Bizimkinin adı öyle. Sonra Excel dosyasını göz at diyorsunuz. Masa üstünde dosyayı doğru şekilde seçtikten sonra Excel tanım tablosunu aç diyorsunuz. Excel tanım tablosunu aç dedikten sonra burada bir hareket görmeyeceksiniz. Kapat kısmına tıklayın. Kapattığınızda Excel kayıtlarını bu şekilde göreceksiniz. Burada kontrol edin her şey yolunda mı diye.
Evrak işlem baş tarihi ve bitiş tarihini mutlaka yazın. Aşağıya da fiş tarihi 28.02.2025 bizim için fiş tarihi. Sizin için fiş tarihi neyse onu oraya yazın. Tamamını işaretleyin ve fişi kaydet deyin. Satışların aktarması da şu şekilde olacak. Yine Excel dosyası aç diyeceksiniz aynı yerdeyken. Excel dosyasını aç dedikten sonra doğru Excel dosyasını seçeceksiniz masa üstünden. Excel dosyanız burada göründükten sonra yine Excel tanım tablolarını aç deyin. Yine bu sayfada bir değişiklik görmeyeceksiniz. Kapat diyeceksiniz. Kapat dediğinizde Excel kayıtlarını göreceksiniz. Buradan kontrol edin. 600'ler, 391'ler ve toplamlar olması gerektiği gibi ise eğer sağ altta fiş kaydet diyor. Bakın burada fişi kaydedeceksiniz. Fişinizi fiş işlemlerinde bir aylık olarak kaydedilmiş olarak göreceksiniz. Sonra fişi 10'ar günlük bölün. Fiş böl. Hemen yukarıda oraya tıklayın. Açıldığında ilk hali böyle. Siz fiş tarihini evrak tarihinden alı tıklayın. Burayı tıklayın. Buraya günlük periyotlara göre diye tıklayın. 31. günü son fişe ekleyi işaretlemeyin. 10 günlük çıkacak. Aşağıda F2 var, böl yazıyor. Oraya tıklayın. Devam etmek istiyor musunuz? 10'ar günlük bölünecek diyor. Evet deyin. Siz 10'ar günlük bölün dedikten sonra fişiniz bölünecek. Eğer o ay 31 çekiyorsa 31. günü ben ayrı işliyorum. İki uygulama ile çalıştığından mükellef. Bu da TYF ile başlayan faturaları, bunları da aktardık. Şimdi KDV beyannamesini hazırlayıp göndereceğiz. Herkese kolay gelsin.